Ne oldu? Heh. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fark bulmaca oynuyoruz. Elime geliyor.
Ve yine ben varım arkadaşlar.
Sen önceki videoda yoktun ki.
Yo vardım.
Hayır. Önceki videoda sen yoktun. Önceki videomda ben Minecraft ay
Bu sefer ben seçmek istiyorum, ne olur. Ben şu hayvanları seçeceğim.
hayvan oğlu hayvanı seçti. <laughs>
Oo.
Fark bulmaca.
Arkadaşlar.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben şu ana kadar hiç bulamadım.
Fark bulmaca çok güzelmiş ha.
İlk kez. Hepsini sen buldun yani.
<laughs>
Round 2. Dur ya. Nereden biliyorsun? <laughs> Arkadaşlar şu an ben hiç bulamadım. Bulamadım.
Basamıyor arkadaşlar. Reklam çıkmasın. Reklam çıkmasını istemiyorum ya.
Aa.
Basamadım, ben bastım ben. Bir tane kaldı. Nerede o? <laughs> Yine hiçbirini basamadım. Arkadaşlar ben bastırmayacağım.
Round.
Aferin be, bu kez bastı.
Ay hiç basamadım.
Bu kez ama çok güzel de bastı. <laughs> Çok güzel bastı. Nasıl bastı? Ben bastım onu. Ha, buymuş.
Buna ben bastım.
Ona sen bastın. Sen bir tane bastın ama bu kez. Ya reklam çıkmasın arkadaşlar. Videoyu zaten durdurmuyorum.
Dur. Aa.
Aferin ha, bu kez buldun. Ha ha. Ha, buymuş. Bir tane buldun yine.
İki tane buldum.
Ha, bir tane, bir tane, bir tane.
Hayır ama demin de bir tane bulmuştum.
Ama sadece bunda buldum. Nerede ya? Tövbe yarabbim ya Resulallah. Nerede bu?
Ben de bulamadım vallahi.
Bence hemen biz bunu bulayım. Oha, bulamazdık. Tamam. Çok zormuş. İnşallah en iyisi ipucumuzu kullanmışız inşallah diyorum. Dur.
<laughs> Yanlışlıkla birisine basmadım. Ben bastım. <laughs> Hiçbirine basamadın yine.
Bastım.
Hayır, ona ben bastım yine. Ona ben bastım.
Hayır.
Tamam, bir tane bastın.
Hayır.
Ona sen bastın. Ben bastım. <laughs> Aa, ben bastım. <laughs> Ben bastım ben. Ya bastı bu kez bize. Nerede? Ben buldum. Aferin.
Ya birazcık bana çekin ya.
Koca göz. Çok koca gözlü ya.
Yok. Yok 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 yok. Gerçekten de küçük.
<laughs> Hiçbirine basamadın.
Aa! Claire. Ron bir.
Aa. Tövbe basılmıyor. Ya yanlışlıkla bir daha bastım ya. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir oyun.
Gerçekten yükleyin, yükleyin, oynayın doya doya.
Siz de yüklemeyi Fark bulmaca kral diye bir oyun herhalde. Tam bilmiyorum.
Galiba. Abim yüklediyse yani ben bilmem arkadaşlar. Çünkü ben zaten yüklemeyi bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim. Yatma be, kalk.
Player.
Ne yapıyorsun? Yatakta çekiyoruz şu an videoyu.
Evet.
Yok bir şey orada ya.
Aa!
Bir şey diyeceğim. Ben bunun hilesini buldum.
Ha ne?
Göstereyim. Mesela orada ne kadar... Aa, bu. Bak hiç buna bakmayacağım. Dur. Hiç buraya bakmayacağım bak. Karşılaştırmadan hiç.
Ben hep öyle yapıyorum ki. <laughs>
Hı. Bir şey diyeceğim Sümeyye bak.
Koronavirüs.
Bak ama karşılaştırmamız gerekiyor bak. Burayı kapat. Bir ekranda yok, bir ekranda var. Kapat. Dur. Sen bir basma. Aha. Burada kare bir şeyler var.
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Tamam şimdi karşılaştıralım çünkü ben bulamadım bu kez.
Yanlış. Yani sihrin işe yaramadı.
Ama az önce çok işe yaradı. Hepsini ben buldum. Sadece bu ekrana bakar. Bak gerçekten sadece karşılaştırma.
Ya bir dokunma ya.
Bir tane kaldı. Nerede? Ha, buymuş.
Ya.
Bak Sümeyye. Az bir bak. Ekranı şu kapat. Karşılaştırmayacağım hiç. Bu. Dur.
Aa ben de bulmuşum.
Bu.
Ana ben kaç tane buldum ya? Oo bulmuş.
Hiç ekrana bakmıyorum. Şu ekrana.
Bak.
O ben de buldum.
Hayır bak kapat elinle böyle kapat. Hiç bakmayacağım.
Ben şu an buluyorum.
Fark bulmacada ben böyle bir kralım.
Arkadaşlar 3 tane buldum ben şu an. Yo 4 tane buldum aynen 4 tane 4. 4 tane buldum. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum.
Ama basmadan ki sen hiçbirine basmadın.
Ya ama bak ben de 4 tane buldum, görüyor musun?
Hani?
Hı?
Hayır. Onları ben basınca oldu.
Ya hayır.
Ama ben basınca oluyor.
<laughs> Hayır öyle bir şey yok, ben de buldum. Ben de seninle aynı anda buluyorum. Ya ne yapıyorsun?
Şansa gelir diye öylesine basıyorum. <laughs> Hani nerede ya? Oo, ya ben sen ne yaptın ya?
İyi pucucu ucu.
Hayır yok.
Yok mu? Sen <laughs> açınca vardı, ben yapınca niye yok? Arkadaşlar çok zor ya.
Dın dın dın.
Ama burada siyah nokta vardı, orada yoktu.
Bu. Bak bak iyi izle.
<laughs>
Hiç karşılaştırmayacağım. Dur dur.
Ya karşılaştırın.
Dur hiç basma. Hop hop. Hop bak buldum. Gördün? Bak sana hilesini göstereyim mi? Bak. Mesela buralarda bak.
Ya bir çek ya elini ya.
Küçük küçük kareler var. Hep onlar.
Ya ben oralara görüyorum, yakıyorum ama çok göremiyorum yani.
Nerede? Burada var, burada var, burada var.
O çözümü ben eskiden buluyordum.
Burada var. Bir de herhalde nerede? Nerede var? Burada mı ya? Nerede? Buldum.
Ya of ya, ama kendine çekiyorsun.
<laughs> Bak.
Ben de şöyle çekeceğim.
Sümeyye bak sesini bozdun ya. Gel bak. Bakalım. Aa, bu kez kareler gözükmüyor. Wow. Biraz.
Hilen işe yaramadı artık.
Hayır yarıyor. Bir tanesini de buldum. Kaf sesi bozdun ya. Kaf ne ya? Evet arkadaşlar. Az önce videoyu durdurdum. Hemen bu kez karşılaştıracağım. Ama ya ters oldu. Sen buraya mı geçmen gerek? Bu şey diyeceğim. Bu kez şey yaramıyor gibi bulamıyoruz.
Ya ben göze bakıyorum. Gözde bir şey yok. Ama yine de göz haklı.
Ya arkadaşlar ben hiç bakmayacağım. Ben sadece buradaki karelere bakacağım. Bakalım. Hani karede yok ki ya. Aa dur. Heh.
Ya of.
Bu var. Bu var. <laughs> Ben sadece kareleri orada ben bastım. Nerede?
Ama sana daha çok yakın.
Al.
Ver ben tutacağım.
Hayır, böyle böyle.
Tutacağım ben.
Sen mi tutacaksın? Tamam, sen tut. Karşılaştırıyorum da bulamıyorum. Şimdi karşılaştırdım çünkü sonuncusu bayağı bir zor. Ay. Ben şu an karşılaştırıyorum çünkü çok zor ya, bulamıyorum. Videomu izlerken birçoğunuz bulmuş olabilirsiniz ama ben bulamıyorum. Bulamadık. Bulduk ya, bulduk. Biz bulmuştuk. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar evet, bilerek yaptık işte onu da.
Bu. Ben buradaki karelere bakıyorum. Diyeceğim, burada var mı o kare? Burada yok o karelerden. Ya yaslanma. Yaslanma. Hı, bir şey diyeceğim. Çok şey oldu. Yani böyle tutsak. İkimiz de uzak olsun. Bakalım. Bir tane kare var. Değil mi? Bakalım başka kare nerede? Aha. Burada var. Burada. Tabii nerede?
Ya ne yapıyorsun?
Burada bir kare var. Ona basmaya çalışıyorum.
Orayı göreyim.
<laughs> Çok güzel değil mi? Hilemiz.
Ha. Ben o hileyi 5 yaşındayken kullanıyordum.
5 yaşındayken bu oyun var mıydı?
Evet, bizler de ablamla oynuyorduk ya.
Ben de oynuyordum seninle. Bakalım. Çok güzel hile ya. Biz hepsini bitiririz.
Arkadaşlar aynen.
Zaten yiyeceği bitirdik. Yiyecek bölümünü. Şansa basıyoruz.
Ya arkada bir şey vardı.
Hani yok.
Aa, <laughs> yokmuş.
Hadi be, yok ki hiçbir şey ya. Ha, buldum. Buldum. Arkadaşlar o son ikisini ya da tamam. Ha tamam. Son ikisini ben karşılaştırdım.
Şey dur dur.
Buldum.
Dur.
Yani biz bunu tamamlarız arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bu hileyle gidersek çok güzel tamamlarız. <laughs> Hepsini buldum. Aa.
Ya ben de yapacağım.
<laughs> Dur şu. <laughs> Bas bas. Arkadaşlar elimi ayağımın altına aldı, bana bastırtmıyor hep bulduğum için.
Ya. <laughs>
<laughs> Burnumla basıyorum şu an. Buldum. Bak.
Ya ben buldum.
O da şurada. Şurada.
<laughs> Sen göster bana, ben bulayım.
Aferin, şurada mı? Nerede? Zaten ben bulmuş oluyorum lazım. Aferin. Elimi çıkarayım ya. Ben de basacağım. Hepsini sen bastın. Ama ben bir tanesini burnumla bastım.
Ama sen hep basıyordun. Artık ben de hep basacağım.
Hayır.
<laughs> Hiç gülesim yoktu.
Ben şu an burnumla oynuyorum. Bastırmıyor düzgünce. Aha, ama.
<laughs> Ya kamerayı kapatıyorsun.
Burnum. Çok güzel.
Kamerayı kapatıyorsun.
<laughs> Oynuyorum hala. Hani ya? Hani ya? Hani be, yok ki. Satam. Yok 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 yok.
<laughs>
Elimi çıkarmama <laughs> ya gerek var. Var, elimi çıkarmama yok çünkü. Aha şurada. Aha aha.
Hani.
Aha aha orada aha. Ya yapma aha. Hayır orada değil.
Nerede?
Nerede ya?
Dur buldum sanki.
Sanki mi?
Evet sanki buldum.
Sanki. Ben buldum.
Ya kamerayı kapatıyorsun.
<laughs> Oley. Bakalım ne var ne yok. Elimi kullanabilirim artık ya.
Ama dur, onu ben basacaktım.
Hani burada var. Burada varmış sanki.
Arıyorum, arıyorum, bulamıyorum.
Bulamıyorum.
Arıyorum seni ben bulamıyorum.
Sus, ne diyorsun ya?
Arıyorum, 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 bulamıyorum. Ben senin yanına gelemiyorum.
Gelmesen de olur zaten.
Arıyorum, arıyorum, bulamıyorum. Ben seni aradım, göremiyorum.
Ya Sümeyye saçma sapan şarkı bile söylemiyor.
Şu an arkadaşlar bu şarkıyı ben uydurdum.
Sen şu
Uydurmadım, ben kendim yazdım. Önce şarkıcı olacağım.
yazmadın ki ya şarkıyı.
Şaka şaka.
Bir şey diyeceğim. Hani ben şu an karşılaştırıyorum.
Arkadaşlar ben büyüyünce YouTuber olacağım.
Zaten YouTuber'ız şu an.
Evet.
Ben nasıl büyüyünce olacağım? Aa, buldum.
Ama büyüyünce sen bırakır mısın YouTuber'lığı?
Hayır. Ben başka bir kanal açacağım.
Ben kendim YouTuber olup hem sahne çekeceğim hem de kendi kanalımı açacağım.
Kalanıma çekecekmiş. Kendi kalanını.
Kanalımı aç.
Hepsini ben buldum.
Arkadaşlar ben de çok iyi buluyorum yani.
Bilgiyle hem para kazanmak hem eğlenmek.
<laughs> Geçtim.
Dur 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 dur.
<laughs> 2 dakikada nasıl geçtim gördün? Bu biraz zorladı. Aa. Bu arada arkadaşlar bu fikir çok güzelmiş ama bazen işe yaramaya da biliyor. Çok güzeldi. Arkadaşlar az önceki jet hızıyla hileyle geçtim. Hepsini şu an hileyle geçiyorum. Gördün?
Arkadaşlar ben burada duruyorum ya. Dur, bunu işlemiştik.
İşlemiş miydin?
Evet, derste işlemiştik. Ya kamerayı kapatıyor.
Kapatmıyorum ben kamerayı. Nerede o?
Kapatıyorsun diyor.
Ona ben basacaktım.
Ya.
Gerçekten bak. Saçma sapan Instagram storylerime. Dur dur.
Stickerlarıma dur.
Ya dur ya.
Ya bir dur.
Buldum buldum.
Ya dur, şuraya bir basacaktım ben oraya.
Aa, aş. Elimi kullanmam var. Ya elimi kullanabilirim.
Ya ben de. <laughs>
Sen nasıl kullanıyorsun? Ben de senin gibi kullanacağım.
Ya bir dur. Ama ben de yapmak istiyorum. Dur bir.
Ama ben de, ama belki var.
2 dakika çıktı.
Oh.
Ya ne yapıyorsun ya?
Boşver. Bir tane kaldı.
Of.
Oh, 1, 2, 3.
37'deyiz.
Oh. <laughs> Nasıl geçtik gördün? Çok hızlı geçiyoruz arkadaşlar. Biz kardeşimle hileyi bulduk.
Aa. Biz bunu demin yapmamış mıydık?
Hayır.
Dur dur dur.
Abi ya biz bunu demin yapmamış mıydık?
Aynen.
Herhalde yapmamışız.
Yapmışız.
Uyku geldi.
<gasps> Benim de geldi.
Ah, oh, i, u, ü.
Yok değilmiş. Yardım et biraz. Etmezsen etme ya o zaman. Bu arada arkadaşlar biz hayvanlıyı da geçtik. Tabii.
Arkadaşlar şurası çok karışık. Karışık karışık her yer karışık karışık şık şık şık.
Geçtim bunu da. Ama bunu karşılaştırdım.
Çok az kaldı arkadaşlar.
Hem de çok güzel. Fun, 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 fun. Aa değilmiş. Bu arada şu an karşılaştırmadım. Ama şu an karşılaştırıyorum işte, buldum. Şimdi karşılaştırdım. En sonuncusunu karşılaştıralım. Sonuncusu bu sonuncusu. Çok kolay. Aa biz bunu bulamadık, hatırlıyorum.
Evet. Bunu yapmış mıydık biz? Yapmıştık.
Ama bulamadık. Bir şey diyeceğim, biz bunu bulamadık.
Dur buldum.
Aferin.
Biz dur buldum.
Aferin. Bunu da ben bulamıyorum. Bu kez bunda bana mı bir şey oldu? Aa bulduk. Sonuncuyu da geçtik arkadaşlar.
Ve
Hayvanlığı da bitirdik. Hayvanoğlu hayvan.
al. Neyi aldık?
Ne?
Neyi aldık?
Şimdi hayvanlığı da bitirdik. Başka? Aha bak. Kalemliği de bitirelim arkadaşlar. 20 dakikalık video ne demek? Bunun da hilesine bakalım. Hileli.
Durun arkadaşlar, durun, ben de yapacağım. Durun.
Ben göremiyorum ama. Bunu karşılaştırmak zorundayız.
Böyle yakın alacağım.
Hop. Bak. 1, 2, yok. Öyle olmasın. Son. 2, 3. Bulamadım. Nerede lan?
Oraya bas. He.
Ha ha ha. Arkadaşlar bunu da bitirelim. Bu bayağı bir uzun bir video oldu.
Ay çok kolaydı.
Ya.
Aa, dur.
Buldum.
Buldum.
Ah! Hayır be.
Hayır.
Yarım saattir.
Öyle miydi?
Neye basıyorsun sen? İkide bir ayıcığın ayağına basıyor. Dur bir oturalım düzgün bir.
Ah!
Bildiğin yapmışız.
Parmağım kırıldı arkadaşlar. Ya biz bunu şey yapmamış mıydık ya? Bunlar çok zor gerçekten.
Arkadaşlar bu bayağı bir uzun bir video.
Dur dur bir yakınlara. Bakın.
Al gözüne sokayım.
<laughs> Gözüme sokacağım zaten. <laughs>
<laughs> Nasıl da korkuyor. Nerede?
Ya görüyorum sen. Dur dur gördüm sanki. Yok.
Yok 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 yok, göremiyoruz. Göremiyoruz.
<laughs> Göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum.
Ben gördüm. Ben görüyorum ama. Arkadaşlar bu 30 dakikalık video olacak ilk kez. Dur bakalım iyice. Hop. Hop.
Oh, buna ben basacaktı.
Hop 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 hop. Olmadı. Hop hop hop.
Arkadaşlar çok uykum geldi.
Yat. Bak easy. Son 2 3. Gözüm kapalı yapacağım. Son. Dur. Bakayım bir. <laughs>
<laughs> Çünkü buldum.
Son 2 3.
Çünkü bakmış.
İlk baktım buldum. Sonradan bastım.
Aa, biz bunu Havzadayken yapmıştık. Havzayı tanıyın arkadaşlar. Ördek, ördek, ördekler, hop hop ördekler.
Arkadaşlar ya çok uzun bir video oldu. O zaman bu bayağı bir uzun video oldu.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar bir kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Dur.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.